Şimdi devam edelim. Bu yüzden ben çok kısa kestim.
Umarım tekrardan okula gelip derslerini giyebilir.
Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Umarım hapishaneye girmez yani.
Ne kadar çok desteklerseniz bu tarz o kadar fazla video gelir.
Neyse, şimdiki dersimiz hayat bilgisi olacak çocuk. Düşünelim iyi olsun.
Fakir zombi bizim oğlumuz.
Kerem komiser, motordan düşürdükten sonra ne anlamı var?
Zengin zombi de fakir zombinin kardeşi olduğuna göre artık zengin zombi de bizim oğlumuz.
Bir de düşüneyim. En başta neden motordan düşürüyorsunuz çocukları?
Aynen, onları polislerin elinden kurtarmamız lazım bence.
Haklısınız Fakir Bey, yapmamam gerekiyordu.
Evet Miray, her ne kadar zengin zombi suçlu olsa da hapishaneye girmesi gerekse de onlar bizim oğlumuz.
Umarım kötü bir şey olmamıştır ya.
Buna izin veremeyiz. Çok kısa kestim.
Çocukları dünden beri yakalamaya çalışıyoruz ama şimdi de hastanedeler.
Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ne kadar çok desteklerseniz bu tarz o kadar fazla video gelir.
Çok üzüldüm gerçekten.
Haydi bakalım, abone olun, like atın. Bu kadar, başka bir şey istemiyorum. Şimdi devam edelim. Bu yüzden ben de polislerin yanına gidiyorum. En azından belki fakir zombi ve zengin zombinin kaçmasına yardım edebilirim. Haydi görüşürüz. Çok koş koş koş. İşte bu tarafa doğru motor geliyor. Dur bir Kerem komisere söyleyeyim ne yapmam gerekiyor. Kardeşim şehrin dışında kesin polis var diye ne yapacağız?
Sür sür, tüm hızla sür.
İyi tamam kardeşim, sürüyorum. Kerem komiserim bu tarafa doğru geliyorlar, ne yapmam lazım? Düşür onları motordan, düşür. Ateş etme sakın. İkisine de bir şey olmasın. Ama motordan düşürmen lazım, tamam mı? Emredersiniz komiserim.
Tamam tamam, durumları iyi ya.
Gidiyoruz kardeşim, sıkı tutun.
Evet, size güzel haberlerle geldim.
Polis bu ilayda bir yerlerde olabilir. İşte polis oyda.
Zengin zombinin de fakir zombinin de durumları iyi.
Kardeşim gidiyoruz, sıkı tutun.
Merak edecek bir şey yok. Oh, şükürler olsun.
Geçeceğiz. Durun, sakın kıpırdamayın.
Ee, neden öyle bayılmışlar doktor bey?
Gidiyoruz. Durun dedim.
Bayılmalarının sebebi ani patates yemişler. Çarpmışlar yani, o yüzden bayılmışlar. Vücutlarında kırık falan var mı doktor bey? Fakir, inanır mısın? Benden bile sağlıklılar ya, ciddi söylüyorum.
Olamaz olamaz, ne oldu burada? Polis durumları nasıl, iyi mi?
Hiçbir şeyleri yok.
Hemen hastaneye arayalım.
Oh be, ben artık eve gidebilirim o zaman.
Zengin zombi iyi misin?
Neyse, haydi görüşürüz.
Fakir zombi beni duyuyor musun?
Yani sizin burada beklemenize gerek yok.
Nasıl?
Biz zaten hastanede ilgileniyoruz.
Sert mi çarptılar?
Fakir Bey, siz de gidin artık.
Yani maalesef siz bana motoru düşür dediniz, ben de motoru düşürdüm.
Yarın taburcu olurlar. Haydi görüşürüz.
Ya olamaz ya, ambulansa haber verin hemen.
Olsun, ben yine bekleyeceğim.
Fakir zombi iyi misin?
Evet, ben de bekleyeceğim. Kerem komiser, ben gitmek istiyorum.
Ya olamaz ya, böyle bir şey olacağı belliydi.
Birazcık uykum geldi.
Ne yaptınız siz Kerem komiser ya?
Tamam tamam, sen gidebilirsin. Haydi görüşürüz Kerem komiser.
Zengin zombi, fakir zombi, canlarım benim, beni duyuyor musunuz?
Doktor bey, elinize sağlık sizin de.
Fakir zombi lütfen ses ver.
Vallahi kurtardınız onları.
Canım oğlum benim, fakir zombi.
Neyse artık gideyim.
Öldü mü yoksa?
Ee, çok uykum geldi gerçekten.
Ambulansa haber verdim, geliyor fakir, sakin ol.
Bir an eve gidip yatıp uyumak istiyorum.
Ya Kerem komiser nasıl sakin olayım?
Başka hiçbir şey istemiyorum ya.
O benim oğlum. Yani bu yaptığınız iş değil.
Koş koş koş, eve doğru.
Çocukları neden motordan düşürüyorsunuz söyleyin bana.
Ha? O ses neydi?
Fakir bey inanın ki ben görevimi yaptım.
Ne oluyor?
Kerem komiser öyle emretti.
He? Ne oluyor?
Kerem komiser ayıp değil mi?
Herobrine! Bismillah, bismillah, bismillah.
Bu yaptığın gerçekten ayıp ya.
Koş!
Ne yapıyorsun?
Eve gitmek istiyorum.
Ya tamam fakir, oldu bitti işte, bak ambulans da geliyor.
Olamaz. Ne oluyor? Olamaz. Yardım edin.
Gelsin gelsin. Haydi kardeşim hızlı ol ya. Nerede kaldın ya?
Ne oluyor?
Şehrin dışında kaza olmuş.
Etrafta kırıldı.
Ne olmuş ya?
Hayır, yardım edin.
Ben şöyle süreyim.
Kerem komiser, Fakir Bey.
Çocuklar kaza yapmış galiba. İşte oralarda bir yerlerde. Bakayım. Evet, ateşler de yükselmiş. Umarım ölü ya da yaralı yoktur ya. Geldim geldim. Şöyle koyuyorum ambulansı. Evet işte geldim. Durumları nasıl? Doktor bey sesleri çıkmıyor. Acaba öldüler mi?
Ee, bir kişi eksik. Diğer polis nerede?
Yok yok, şoka girmiş olabilirler.
Onu göremiyorum.
Korkmaya gerek yok.
Neydi diğer polis arkadaşın adı?
Haydi yardım edin de hemen şunları ambulansa yerleştirelim.
İsmini unuttum.
Çabuk.
Fatih de Kerem komiser gelmemiş.
Çocuklar, sınıf neden bugün bu kadar az kişi?
Fatih neden gelmedi bugün işe?
Diğer arkadaşlarınız nerede? Fakir zombi kız.
Bilen var mı? Biz Aslı ile beraber dün geceden beri hastanedeyiz.
Fakir zombi nerede? Neden gelmedi? Yoksa hasta falan mı oldu?
Uyumadığımız halde işe geldik. Ama Fatih polis neden işe gelmedi?
Öğretmenim aslına bakarsanız fakir zombi polislerden kaçıyordu.
Kerem komiser bilmiyorum valla. Ben de hiç görmedim.
Çünkü zengin zombinin hapishaneden kaçmasına yardım etti.
Dün o bizim yanımızdaydı.
Olamaz ya, bu yaşta polislerle başı derde girdi demek ki.
Hastanedeydi. Sonra eve doğru gitti. Yatıp uyuyacakmış. Öyle demişti değil mi Aslı?
Gerçekten kötü olmuş. Peki ya zombi bebek? Zombi bebek nerede?
Ee peki şu anda nerede?
Onu bilmiyorum öğretmenim.
Acaba uyuya mı kaldı?
Her neyse ya.
Arayın bakayım şunu. Ben ararım şimdi ona.
Çocuklar, gerçekten çok üzüldüm.
Bunun hesabını sorarım ama ben dün geceden beri uyumadığım halde işe geç kalmıyorum.
Neyse biz dersimize devam edelim. Fakir zombi umarım tekrardan okula gelip dersleri dinleyebilir.
O gitti tıpış tıpış evinde uyudu ama işe geç kalıyor.
Umarım hapishaneye girmez yani.
Böyle şey olmaz yani. Tamam Kerem komiserim, hemen arıyorum, merak etmeyin.
Neyse şimdiki dersimiz hayat bilgisi olacak çocuklar.
Kesin evde uyuyakaldı bu.
Böyle bir şey olamaz ya.
Hemen arayayım ben şurada.
Yaptığınız iş mi Kerem komiser ya? Ya şimdi iyileşemezlerse, ya ölürlerse ne yapacağım ben?
Haydi bakalım aç şu telefonu Fatih. Lütfen ya, Kerem komiser azarlayacak seni.
Fakir sakin ol, iyileşecekler, merak etme.
Çalıyor çalıyor. Neden açmıyor ya bu, neden?
İyi düşünelim, iyi olsun. Kerem komiser, motordan düşürdükten sonra ne anlamı var?
Fatih açsana şu telefonu.
Neden iyi düşüneyim?
He?
En başta neden motordan düşürüyorsunuz çocukları?
Meşgul çalıyor. Açmadı telefonu ya. Dur bir daha mı arasam acaba?
Haklısınız Fakir Bey, yapmamam gerekiyordu.
Ne oluyor, açmıyor mu?
Olamaz, ben de hemen hastaneye gideyim. Fakir zombi ve zengin zombi hastaneye kaldırılmış.
Yok Kerem komiserim. Aradım ama telefonu meşgul çalıyor.
Koş koş koş. Umarım kötü bir şey olmamıştır ya.
Birazcık çaldı telefon ama açmadı kimse.
Çocukları dünden beri yakalamaya çalışıyoruz ama şimdi de hastanedeler.
Ben şimdi sorarım ona. Evine doğru gidiyorum.
Çok üzüldüm gerçekten.
Eğer ki uyuyorsa ben ona bunun hesabını soracağım. Siz burada bekleyin, ben Fatih'in evine doğru gidiyorum.
Fakir zombi, eski dostum ve zengin zombi. İkinize bunları yapana hesap soracağım. İntikamınızı alacağım dostlarım. O polis memuru bu gece ölecek. Hiç merak etmeyin.
Tamam tamam, durumları iyi ya. Evet, size güzel haberlerle geldim. Zengin zombinin de fakir zombinin de durumları iyi. Merak edecek bir şey yok. Oh, şükürler olsun. E neden öyle bayılmışlar doktor bey?
Polis, ne oluyor burada?
Bayılmalarının sebebi ani panik yaşamışlar.
Olamaz Kerem komiser. Ne oluyor, neden ağlıyorsun, iyi misin?
Korkmuşlar yani, o yüzden bayılmışlar. Vücutlarında kırık falan var mı doktor bey?
Yerde yazanlar ne? Neden işe gelmedi?
Fakir, inanır mısın benden bile sağlıklılar ya, ciddi söylüyorum.
Kerem komiser yine evine girmiş. Baksana yere ne yazmış, şurayı oku.
Hiçbir şeyleri yok. Oh be, ben artık eve gidebilirim o zaman.
Ne yazıyor orada?
Neyse haydi görüşürüz.
Evimden çekicileriniz var.
Yani sizin burada beklemenize gerek yok.
Kim yazdı bunu?
Biz zaten hastanede ilgileniyoruz Fakir Bey.
Evine kim girdi polis?
Siz de gidin artık.
Bilmiyorum Kerem komiser.
Yarın taburcu olurlar.
Birisi seni ateş ettirip etmiş.
Haydi görüşürüz. Olsun, ben yine bekleyeceğim.
Bunu yazanı bulmamız lazım.
Ben de bekleyeceğim.
Evet, ben de bekleyeceğim.
Kerem komiser aslında dün başıma ne geldiğini anlatsam inanır mısın bilmiyorum.
Kerem komiser, ben gitmek istiyorum. Birazcık uykum geldi. Tamam tamam, sen gidebilirsin.
Anlat anlat, ne oldu? Dinliyorum seni.
Haydi görüşürüz Kerem komiser. Doktor bey, elinize sağlık sizin de.
Ee, çok uykum var gerçekten.
Vallahi kurtardınız onları. Neyse artık gideyim.
Evime doğru gidip yatıp uyumak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum ya.
Ee, çok uykum geldi gerçekten. Hemen evime doğru gidip yatıp uyumak istiyorum.
Koş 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 eve doğru. Ha?
Başka hiçbir şey istemiyorum ya.
O ses neydi? Ne oluyor?
Koş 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 eve doğru.
Ne oluyor?
Ha?
Herobrine!
O ses neydi?
Bismillah, bismillah, bismillah.
Ne oluyor?
Koş!
He? Ne oluyor?
Eve gitmek istiyorum.
Herobrine!
Olamaz.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Öyle yani Kerem komiser.
Koş!
Sen manyak mısın?
Eve gitmek istiyorum.
Böyle bir şey yaşadın.
Olamaz. Ne oluyor?
Neden bana söylemedin?
Ne oluyor burada?
Keşke bana anlatsaydın.
Olamaz. Yardım Edin, hayır. Lan ne oluyor? Etraf niye karardı? Hayır, yardım edin. Kerem komiser, Fakir Bey. Hayır, o sesler ne? Olamaz, yardım edin.
Olaylar da yaşamışsın. Tedirgin oldum valla. Kerem komiser valla bu olayları yaşamasaydım işe gelecektim.
Ee, bir kişi eksik.
Ama korktum, dışarı çıkmaya korkuyorum.
Diğer polis nerede? Onu göremiyorum. Neydi diğer polis arkadaşın adı?
Herobrine'i gördükten sonra gerçekten o kadar fazla korktum ki dışarı çıkmak istemiyorum.
İsmini unuttum. Fatih'ti Kerem komiser. Gelmemiş. Fatih neden gelmedi bugün işe?
Haklısın haklısın, doğru söylüyorsun.
Bilen var mı?
Tamam, sana bugünlük izin veriyorum.
Biz Aslı ile beraber dün geceden beri hastanedeyiz.
Ben de hemen eve doğru gideyim. Aslı'yı yalnız bırakmayayım.
Uyumadığımız halde işe geldik. Ama Fatih polis neden işe gelmedi?
Aslı da büyük ihtimal beni merak etmiştir. Haydi görüşürüz.
Kerem komiser bilmiyorum valla.
Görüşürüz Kerem komiser.
Ben de hiç görmedim.
Polisler, fakir zombiye ve zengin zombiye yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Dün o bizim yanımızdaydı. Hastanedeydi. Sonra eve doğru gitti. Yatıp uyuyacakmış. Öyle demişti değil mi Aslı?
Polisler, fakir zombi ve zengin zombini motordan düşürdü.
Aynen öyle Kerem. Ee peki şu anda nerede? Acaba uyuya mı kaldı?
Az kalsın onları öldürecekti.
Arayın bakayım şunu.
Onlar benim yakın dostum.
Ben ararım şimdi onu. Bunun hesabını sorarım ama ben dün geceden beri uyumadığım halde işe geç kalmıyorum.
Ve hiç kimsenin onlara zarar vermesine izin vermem.
O gitti tıpış tıpış evinde uyudu ama işe geç kalıyor. Böyle şey olmaz yani. Tamam Kerem komiserim, hemen arıyorum, merak etmeyin. Kesin evde uyuyakaldı bu. Hemen arayayım ben şurada. Haydi bakalım aç şu telefonu Fatih lütfen ya.
Hava bugün çok değişik arkadaşlar.
Kerem komiser azarlayacak seni.
Gerçekten fazla değişik.
Çalıyor çalıyor.
Şuna baksanıza.
Neden açmıyor ya bu, neden?
Kırmızı, bu taraf mavi.
Fatih açsana şu telefonu.
Ve tam karşımda ay var.
He?
Neyse ya, eve gideyim hemen.
Meşgul çalıyor. Açmadı telefonu ya.
Aslı karım, o da korkuyordur bu havadan.
Dur bir daha mı arasam acaba?
Her yer sisli baksanıza.
Ne oluyor, açmıyor mu? Yok Kerem komiserim.
Fakir zombi ve zengin zombiyi görebilir miyim?
Aradım ama telefonu meşgul çalıyor.
Lütfen buraları iyi dediniz ama onları görmek istiyorum.
Birazcık çaldı telefon ama açmadı kimse.
Tamam fakir, görebilirsin.
Ben şimdi sorarım ona.
İçerideler. Çok sağ olun doktor bey.
Evine doğru gidiyorum.
Onlar benim birazcık canım yedi ama hepsinden barıştırdığım kadar çok seviyorum.
Eğer ki uyuyorsa ben ona bunun hesabını soracağım. Siz burada ben gideyim şuna bir bakayım. İşte, işte apartmanın önüne geldim.
Havaya baksanıza arkadaşlar.
Üçüncü katta oturuyormuş.
Çok sisli.
Ben gideyim de şunu ziline basayım, uyandırayım.
Çok tırsıyorum. He?
İşe neden geç kalıyor acaba, şimdi öğreniriz.
Ne oluyor? Bu polisler kesin diyordum.
Oh evet, işte geldim. Zili çalayım.
Burası neresi?
Fatih evde misin? Uyan.
Apartmana geri geldim.
Aç şu kapıyı Fatih.
Şuna baksanıza ya.
Açmazsan
Ne oluyor ya?
Düzensiz beslenmekten kabız olduysanız, e çok normal olursunuz, Dulcosoft kullanın, kabızlıktan kurtulun.
Hemen şuraya girmem lazım. Çabuk çabuk çabuk.
Garanti B B V A.
Bu bir Garanti B B V A reklamı değil. Üzgünüm.
ben gireceğim içeri bak. Neden işe geç kalıyorsun?
Ben de geleyim sizinle Aslı polis.
Eh yeter ve giriyorum. Sana diyorum Fatih. Burada mısın? Hı? Fatih, Fatih olamaz.
Geç kalmam. Haydi görüşürüz.